Zirai mücadeleden önce kültürel mücadelede çok önem vermeliyiz. Kültürel mücadele yaptıktan sonra zirai mücadelede fazla bir şey kalmıyor. Ee, bu şekilde e, tabanlarını e, tırmıkla temizliyoruz. Yapraklarını e, dışarıya doğru toprağa karıştıracak olduğum yere ağacın altından ileri doğru çekiyoruz. Ve e, aynı zamanda hayvan gübresini de bu şekilde böyle toprağa dağıtarak hayvan gübresini de bu şekilde toprağa dağıtıyoruz. Ee, yaklaşık her ağaca üç el arabası yaklaşık e, yani altmış yetmiş kilo bu şekilde dağıtıyorum arkadaşlar. Yani kültürel mücadele gerçekten çok önemli arkadaşlar. Yani bak şöyle ağaçlarımızın dibi tertemiz oluyor yapraklarını alınca. Daha sonra da toprağa karıştıracağız. Selamünaleyküm arkadaşlar. Yunus'un çiftliğine hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yirmi sekiz Aralık. Bugün sizlere şunları anlatacağım. Hasattan sonra yapmış olduğumuz tüm işlemleri bir özetlemek istiyorum arkadaşlar. Şimdi hasatımızı bitirdik çok şükür. Güzel verim aldık. Hasattan sonra arkadaşlar deniz yosunu ve kombi izelement gübresi uyguladım ben. Yani ağacımıza biraz böyle direnç vermek için, biliyorsunuz bu sene biraz kuraklık havalar. Şimdi e, kış bakımına geçtik arkadaşlar. Şimdi e, şeyden sonra e, gübrelemeden sonra arkadaşlar, yani yaprak gübresi izelemetten sonra e, ben e, budamaya geçtim. Yalnız e, budama yaparken halkalı lekenin tek tek düştüğünü ve toprakta mantarı görünce budamaya ara verdim. Hemen e, bordo bulamacı uyguladım arkadaşlar. E, ben genelde bordo bulamacı uyguluyorum arkadaşlar. Yalnız e, eğer ki ağaçlarınızda hastalık varsa e, bakır uygulayabilirsiniz. Çünkü bordo yüzde yirmilik bakır oranı var ama sıvı bakırlarda yüzde seksene yüzde seksene yakın bakır var arkadaşlar. Şimdi e, arkadaşlar mantar e, biliyorsunuz yaprakları döker, ağacın verimini yüzde elliye varar azaltır ve yeni seneye de etkili e, bu mantar hastalığı. Şimdi bir kış bakımı yapıyorum. Ne yaptık? Böyle e, ağaçlarımızın tabanındaki arkadaşlar yaprakları tamamen çekiyorum. Bak şurada görüyorsunuz. Mantarın e, yaprak altında e, nasıl oluştuğunu bak burada görebilirsiniz arkadaşlar. Bunları tırmıkla ağacın dibinden bak biz temizledik. Ağacın dibinden çektik. E, aynı zamanda arkadaşlar hayvan gübresini de atıyorum.
Yarın inşallah e, hayvan gübresini bugün dağıtıyoruz. Çocuklarla beraber bugün bahçede çalışıyoruz. E, yarın hayvan gübresini de e, dağıttıktan sonra e, taban gübresini de atacağım arkadaşlar. Taban gübresini ben üç on beş e, kükürtlü ve çinkolu gübre atacağım. E, daha sonra e, tabii bunu artık e, sürümünü de yaptıktan sonra arkadaşlar, biliyorsunuz toprağı bu zamanlar sürmek iyi. Çünkü e, larvalar artık toprağa indi. Biz onları bir bozmamız lazım arkadaşlar. E, o yüzden mutlaka e, kış bakımından önce işte hem taban gübresini hem e, hayvan gübresini ataraktan işlem yapabilirsiniz. Ee, arkadaşlar şunu söyleyeyim. Ee, elinizde eğer varsa mutlaka hayvan gübresini kullanın. Çünkü hayvan gübresi kullandığınız zaman e, besinleri ağaç kendine daha kolay alır. E, toprak sıkmaz. E, hayvan gübresi toprağı gevşedir. Özellikle e, küçükbaş hayvan gübresini tercih edin arkadaşlar. Ben kendim küçükbaş hayvan gübresi uyguluyorum. Yaklaşık bir ağaca e, altmış kilo e, ortalama arkadaşlar. Mesela bak şöyle gösterelim. Şu vaziyette ben e, toprağa hayvan gübresini dağıtıyorum. E, aynı zamanda dip temizliklerini yapıyoruz. Yaprakların dip temizliğini yapıyoruz. E, ve bunlar kıştan önce çıkan otlar arkadaşlar. Bunlar hani soğuklarda e, ölebilir ama e, ölmeyenler de var. Çünkü bizim burada Adana yumurtalık sıcak bir bölge. Kış ayında bir bakıyorsun yirmi beş otuz dereceye kadar e, havalar ısınabiliyor ama akşamlar soğuk olur tabii. E, aynı zamanda hem yeşil otları işte toprağa karıştırmak, hayvan gübresini karıştırmak, ağacın altından çekmiş olduğumuz işte bu yaprakları onlar işte toprağa karıştırmak için ee, inşallah yarın bir sürüm yapacağım. Ee, ve arkadaşlar şimdi e, biliyorsunuz bak e, bir kuraklık dönemi var. E, yani bunu televizyonlarda duymuşsunuzdur mutlaka. Biz e, bu zamanın yağmurunu kesinlikle dereye akıtmamız lazım. Toprakta kalması lazım. O yüzden e, sizlerden ricam sürün arkadaşlar. E, hatta ortadan patlatma, patlatmayla bir defa ortadan gidin, derin batırın. Ama ağaca kenarından mesela bu aradan giderken patlatmayla bir defa gidin arkadaşlar bu aradan. Ama şuradan kilfatorla, yani kaz ayağı dediğiniz, bizim burada kilfator derler. Kaz ayağıyla şu aradan bir defa şöyle gidebilirsiniz. Hem yaprak karışmış olur, hem de otları öldürmüş olursunuz. Ben arkadaşlar bundan sonra sürekli paylaşımlarda bulunacağım. Çünkü kusura bakmayın çok arayan var. Telefon numaramı istiyorlar. Yani Kendi işime bakamıyorum. Çünkü her dakika başı telefonla konuşmak zorunda kalıyorum. Açamadığım zaman da üzülüyorum arkadaşlar. O yüzden yorumlarınızı mutlaka okuyorum. Ee, orada e, cevaplamam gereken yorumlarınızı kesinlikle cevaplıyorum arkadaşlar. Ee, yani kanalımda videolarımı izledikten sonra e, aklınıza takılanlar oraya yazın. E, ben normal e, işte boş olduğum zamanlar hemen yorumlarınızı okuyorum ve cevaplandırıyorum arkadaşlar. Ee, ve artık bundan sonra ağacımızı kış uykusuna yatıracağız. Ee, belli bir zaman bir boşluğumuz olacak arkadaşlar. Yani bu zaman zarfı içerisinde böyle havanın güzel olduğu bir zamanlarda mutlaka yani kış öncesi bakımınızı yapın arkadaşlar. Tekrar özetliyorum. Hasattan sonra arkadaşlar e, deniz yosunu e, ve iz element gübre attım. Daha sonra e, budama, e, bordo bulamacı, e, bordo bulamacıdan sonra arkadaşlar şunu da yapabilirsiniz. Yani bordo bulamacını yüzde ikilik uyguladım ben. E, yukarılarda yüzde bir buçuk uyguladım arkadaşlar. Burası biraz daha böyle e, güneşi az alan bir yer ve nemli bir bölge. E, rutubet de burada çok olduğu için burada yüzde ikilik uyguladım. E, ve yirmi gün sonra da arkadaşlar bir gülleci bulamacı uygulayacağım. Onu ne için uygulayacağım? Geçen sene e, ben gülleci bulamacı uyguladım arkadaşlar. Pamuklu bit olmadı. Ama e, abimin bahçesinde veyahut da yan komşuların bahçesinde onlar gülleci bulamacı uygulamadığı için onlar da pamuklu bit oldu arkadaşlar. Demek ki pamuklu bite iyi geliyor. Yani pamuklu biti çoğaltmıyor arkadaşlar. Ve e, hani mantarı hastalıklara da güllüce bulamacı biliyorsunuz iyi. E, benim bahçem çok olduğu için yapamıyorum ama bahçesi az olan arkadaşlardan ricam ağacın e, şu taban kısmını eğer ki e, zamanları varsa, yapabiliyorsa bu kısmı arkadaşlar en az şöyle bir, bir buçuk metre e, kireçle e, boyayabilirler, badana yapabilirler veyahut da bu güllüce bulamacının dibinde kalan tortuyla onunla da yapabilirler. Hani böyle hobi amaçlı yapanlar veyahut da işte bir yirmi otuz ağacı olanlar, yani onların imkanı var, yapabilirler. Çünkü benim e, arazi büyük, ağaçlarım çok olduğundan dolayı e, yetiştiremiyorum arkadaşlar. Bir de arkadaşlarımın e, talepleri üzerine bahçelere gidiyorum, bakıyorum. O yüzden e, yetiştiremiyorum. E, arkadaşlar Yunus'un çiftliğini takip edin. İnşallah bu sene e, yani böyle ara ara paylaşımlar yapacağım. Yapmam gereken uygulamaları sizlerle paylaşacağım. E, arkadaşlarımdan da bu sene işte beni takip edip de güzel verim alanlar olmuşlar. E, onları da duyunca arkadaşlar çok seviniyorum. Allah razı olsun. E, hem takip ediyorlar hem e, İşte böyle dua ediyorlar. Bizim zaten istediğimiz dua arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bir de şunu söyleyeyim. Yani ben çok üzülerek söylüyorum bunu. Kesinlikle ağaçlarımızın, yani üç beş yaşındaki ağaçlarımızın tepelerini kestirmeyin. Yani rica ediyorum. Ee, böyle ağacın ortasını oymak, tamamen kenarda böyle bir iki dal bırakmak, böyle bir budama şekli yok arkadaşlar. Yani bunu kendinizin öğrenmesini istiyorum. Bir başkası sizin yaptığınızı mümkün değil yapmaz. Çünkü yani yapmıyorlar arkadaşlar. Görüyoruz yani hangi bahçeye gittiysem nasıl öğrenmişler, kimden öğrenmiş, kim anlatmış bunu onu da bilmiyorum ama ağaçları kesip kesip atıyorlar arkadaşlar. Yani bu gençleştirme, ağaç artık verimden düşer, verim vermez arkadaşlar. Ta o zaman yaparsın. Bunun yaşı yirmi olmuş, elli olmuş önemli değil. Artık ağaç verimden düşmüşse gençleştirme, gençleştirme budaması yapın. Yoksa verim veren bir ağaçta gençleştirme olmaz. Ee, çok yüksek giden ağaçların tepelerinden alabilirsiniz. Onda sıkıntı yok. Ama üç beş yaşındaki, on yaşındaki bir ağacın tepesi kesilmez. Sadece aralama yapacağız arkadaşlar. Yunus'un çiftliğinde kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.